Efendim merhabalar öncelikle. Ee, Afyonkarahisar'dayız. Hemen izleyicilerimiz için de şöyle anlatalım. Afyonkarahisar gerçekten ilk defa geldiğim bir yer oldu. Ama inanılmaz beğendim. Çok güzel. Şu anda da AFYONKARAHİSAR Valisi e, Sayın Gökmen Çiçek, değil mi?
Çiçek. Evet.
Gökmen Çiçek'le birlikteyiz. Ee, Biraz bize Afyonkarahisar'ın özellikle ekonomisini anlatın isterim açıkçası. Burada gerçekten hani geçilen bir bölge burası. Hani gelip geçilen, öyle biliniyor Afyonkarahisar. Ee, bunu nasıl değiştireceğiz <laughs> ve neler yapıyorsunuz burada?
Ben çok teşekkür ediyorum öncelikle Afyonkarahisar'a hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Afyonkarahisar, gerçekten Afyonkarahisar'da sevmediğimiz bir cümle varsa geçerken uğradım cümlesidir.
Değil mi?
Afyonkarahisar e, yolların kesişme noktasında birçok büyük dinlenme tesisinin olduğu bölge ve İstanbul'a gidenlerin, işte buradan Antalya'ya gidenlerin, doğu, batı her şeyin ortasında bir şehir. Konum itibariyle muazzam bir yerde. Fakat bu aynı zamanda şehri geçerken içerisinde sadece duraklama merkezi olarak da işte geçerken bir duraklayalım bir de lokum alalım diye belki algılara yerleşti. Biraz da soğuyla. Çünkü genelde otobüslerin durma saatleri genelde sabaha karşı saatler olunca mutlaka o saatlerde sert havanın olduğu saatler ve Afyonkarahisar'ın iklimi geçmişte birazcık daha sertti.
Biliniyor.
Hafızalarda biraz da belki soğuyla kalmıştır ama e, gerçekten Afyonkarahisar bunların çok ötesinde çok başka bir şehir. Ekonomik yönden de ülkeye katkısı olan, ciddi derecede katma değer üreten bir şehir. Bir kere çok önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi Afyonkarahisar'da her yüz dolar ithalata karşı dört yüz kırk dört dolar ihracat yapan bir şehir Afyonkarahisar. Afyonkarahisar sekiz tane organize sanayi bölgesinin olduğu, Türkiye'de işsizliğin en az olan beş ilden birisinin olduğu, Türkiye'de en çok Türkiye'de yumurta üreten, Türkiye yumurta üretiminin yüzde yirmi beşini üreten, İstanbul et ihtiyacının çok büyük bir kısmını karşılayan, mermerleriyle tüm e, dünyaya mermer satan, ihracat yapan, e, aynı zamanda yöresel ürünleriyle işte afyon sucuğu, afyon kaymağı, özellikle son zamanlarda pastırma, e, lokumu, e, ciddi derecede değer üreten bir şehir.
Kaymak var. Hı hı. Haşhaş da çok burada.
Haşhaş.
Ee, ben çok dikkatimi çekti.
Şehrimizin ismi de aslında opiumdan geliyor. Afyon'dan, Afyon biliyorsunuz.
Aa, evet doğru.
E, ciddi bir haşhaş üretimimiz ve burada e, özellikle haşhaşı morfin e, haline getirip dünyaya ihraç ettiğimiz alkaloid fabrikamız mevcut.
Hmm, var.
E, Afyonkarahisar gerçekten ekonomisi canlı, büyük ilçeleri olan. Genelde artık e, günümüzde büyük şehirler veya şehirler e, sadece şehir merkezinde yoğunlaşmanın olduğu ama ilçelerinin boşaldığı hale gelmiş durumda.
Hı hı.
Bizim Afyonkarahisar'da bu durum böyle değil ama. Bir Sandıklı'mız, bir Bolvadin'imiz, Dinar'ımız, ilçelerimizin de çok büyük, köylerimiz çok büyük.
Evet. Hı
E, hayvancılığın çok güçlü olduğu bir şehir AFYONKARAHİSAR.
Değil mi? Zaten e, kaymak ve e, şey bu öne çıkmasından e, onu anlayabiliyoruz.
Evet. Evet.
Hakikaten ürünlerde de mesela buraya geldiğimde şeyi çok gördüm. E, izleyicilerimiz için de özellikle söylemek istiyorum. E, her e, ürünlerinde artık haşhaş kullanılıyor. E, baklavası bile yapılmış. Bu çok ilgimi çekti.
Evet.
Her yerde kullanılıyor.
Her
Çörekte, börekte değil mi?
tatlıda her şeyde kullanılıyor.
Tatlıda her yerde kullanılıyor.
Haşhaş. Ee, gerçekten de farklı bir lezzet veriyor ve bir kere çok sağlıklı olduğu da bilinen bir gerçek.
Evet.
Aynı zamanda Afyonkarahisar'ın iki tane üniversitesi var.
Hı hı.
elli bin yakın öğrencisi mevcut. Daha Afyonkarahisar için enteresan şey, Afyonkarahisar'da otuz iki bin yatak kapasitesi var.
Ha, güzel. Evet.
on dört tane, on dört tane beş yıldızlı oteli.
Otel turizm değil mi?
Ka-, kaç tane şehir sayabiliriz otuz iki bin tane yatak kapasitesi olan, on dört tane beş yıldızlı oteli olan?
Büyük.
Ee, muhteşem bir şehir Afyonkarahisar. Ee, turizm noktasında da çok ciddi bir, e, sirkülasyonu var. Frig Vadisi'nin, e, toprakları içerisinde olduğu, Kurtuluş Savaşımız için büyük taarruzun yapıldığı, zafere giden yolun son noktası olan bir şehir. Hem tarihi, hem kültürel, hem de sizin sorunuzdaki ekonomik özellikle konuda ülkeye katma değer üreten bir şehir.
Evet.
Gerçekten yedi yüz otuz altı bin nüfusu var. Büyük şehir olmasına on dört bin nüfus kalmış.
Çok, çok evet.
on yedi ilçesi. Çok canlı bir şehir. Yolların kavşak noktasında, ulaşımı, lojistik birçok manada avantajları olan gerçekten bir şehir.
Evet, Anadolu'nun kalbi aynı zamanda Frig Vadisi ile e, yeni e, turizm alanlarıyla gerçekten görülmeye değer bir şehir.
Aynen öyle.
Bunu da e, not olarak düşelim isterim açıkçası.
Gerçekten öyle.
E, tabii mermer bir de burada e, özellikle ekonomiye çok büyük bir katkısı var anladığım kadarıyla.
Mermerin inanılmaz bir katkısı var. Mermer çok fazla seksen ülkeye ihracat yapılıyor buradan.
Evet, ihracatını merak ediyordum.
Sürekli, sürekli, e, tırlar, e, lojistik, tren istasyonu. Sürekli tren yolunda üzerindeyiz.
Hı hı.
Sürekli buradan Hindistan'a, Çin'e birçok ülkeye çok ciddi şe-, şekilde mermer gönderilmekte. Yalnız bizim sadece tabii mermer değil. Özellikle yeni organize sanayi bölgelerimizle, mesela Sinanpaşa'da yeni kurduğumuz organize sanayi bölgesi altıncı bölgede yer alıyor.
Hı hı.
Yani Afyonkarahisar sınırlarında batıda olup da doğu teşviklerine, e, sahip, e, belki de tek organize sanayi bölgesi Afyonkarahisar sınırları içerisinde.
İl olarak. Hı hı.
E, onun da oraya da müthiş bir talep var. E, sınırlarımız çok geniş. İşte Is-, Denizli'ye yakın yerlerde tekstil gelişmiş durumda.
Doğru.
Ee, Bir tarafımız Eskişehir'e sınır, bir tarafımız Isparta'ya sınır, bir tarafımız e, Denizli'ye sınır. Lavanta üretimi, tıbbi aromatik bitkilerde de çok ciddi şekilde üretim e, ilimizde var. E, sadece sanayimiz mermer değil, bunun yanında yeni sanayiler gelişmekte. Fresh.
Neler var mesela?
Özellikle e, konumundan dolayı birçok büyük e, kuruluşlar Afyonkarahisar'ı tercih etmekte. Mesela Emirdağ ilçemizde fresh ürünler, patates biliyorsunuz, fresh patates ürünleri e, tüm ihracata e, yönelik üretimler yapmakta ilimizde.
Hmm, evet.
Kiraz müthiştir. Afyon kiraz, özellikle Sultandağı kirazı.
Evet, onu da duydum. Evet.
Sultandağı kirazı çok meşhurdur. Sultandağı kirazı ciddi ihracat yapmaktadır. Ee, vişne, çok ciddi bir vişne üretimi var şehrin.
Evet. Vişneli tatlılarınız falan da var yani. <laughs> Evet.
Tatlılarımızda vişne vardır, doğru, çok e, güzeldir.
Evet.
E, bir de e, termal turizminde de çok ciddi bir istihdam oluşmakta. E,
Zaten yeraltı kaynakları çok güçlü burada.
seracılık, jeotermal enerjinin Afyonkarahisar'da çok fazla olması, otuz yedi bin tane konut e, jeotermalle ısınıyor.
Sıcak sular. Evet. Evet. Bu büyük bir rakam.
Büyük turizm otellerimizin, hatta otellerimizin tamamı e, jeotermal suyla e, ısınıyor ve direkt.
Seracılık yapılıyor aynı zamanda.
Aynı zamanda seracılık ilimizde çok gelişmiş durumda.
Hı hı.
Sandıklı bölgemiz tamamen serayla e, gelişti. Bir de biz Afyonkarahisar olarak e, siyaset, bürokrasi, e, bütün halk, S T K'lar gerçekten uyumu yakalamış bir şehriz.
Güzel.
E, bu şehre de yansıyor. E, birçok noktada sürekli istişareyi önde tutan ve sürekli şehir için aynı noktaya bakabilen yöneticilerle e, şu an beraberiz ilde. Dolayısıyla Afyonkarahisar'ın bu birlik ve beraberliği ciddi başarı getiriyor. Şimdi e, Türkiye'de belki de ilki yaptık biz burada. Valilik himayesinde tüm e, S T K'larla birlikte bir pazar, e-ticaret pazar yeri kurduk.
Güzel.
İsmini albikere nokta com e, koyduk. Bütün Afyon ürünleri bu sitenin içerisinde satışa sunuldu.
Güzel.
Sadece kooperatifler değil, bütün büyük firmalarımızın ürünleri orada. Ve gelirinin yüzde onunu da öğrencilerimize burs olarak aktarıyoruz.
Çok iyi. Evet.
Ciddi bir orada da e, öğrencilerimize burs imkanı sunduk. Bu da birazcık ticaret odamız, e, eğitim vakfımız, belediyemiz, valimiz, milletvekillerimiz hep beraber e, ciddi bir mücadele içerisindeyiz. E, parolamız Afyonkarahisar'ı bu sene uçuracağız.
Evet, bayağı ismini duymaya başladık yani gerçekten de.
Öyle söylüyoruz.
Ee, özellikle gastronomide e, Gaziantep ve Hatay'dan sonra üçüncü olarak e, UNESCO'nun e, şehirler arasına girdi değil mi AFYONKARAHİSAR?
Türkiye'de üç, üç şehirden birisi, dünyada otuz altı şehirden birisiyiz bu manada.
Evet, evet. Mutfağı da hiç yabana atılacak gibi değil aslında. Yani evet.
Harika bir mutfağı var. sekiz kilo aldım ben geldikten sonra.
<laughs> Ne kadar sürede?
<laughs> bir, bir sene üç ayda.
<laughs> Bir sene üç ay ona göre.
<laughs> Afyonkarahisar'da üç dört gün kalırsanız mutlaka bir kilo alırsınız.
<laughs> Çok iyiymiş. Öyle mi diyorsunuz? <laughs> Allah'ım üç, dördüncü gündeyiz. <laughs> Durumumuz vahim demektir. Valla gerçekten hani ben de çok beğendim Afyonkarahisar'ı. Ee, ya aslında böyle bir şehir olduğunu bilmiyordum. Demek ki birçok insan böyle bir şehir olduğunu bilmiyor demektir bu da.
E, Afyonkarahisar'a girenler gerçekten bir şaşkınlık yaşıyorlar.
Evet.
Kalemizi az önce sizinle muhabbet ederken kalemizden bahsettik.
Kale muhteşem.
Ben ona şey diyorum. E, Yüzüklerin Efendisi filminden dışarı fırlamış gibi diyorum.
Kesinlikle öyle gerçekten. Keşke yani şuradan şöyle gö- gösterebilsek ama kale gerçekten çok muhteşem.
Gizemli şehir diyoruz Afyonkarahisar'a.
Gizemli şehir. Evet doğru. Ger- yani muhteşem bir şehirdesiniz. Türkiye'mizde aslında birçok e, şehri çok güzel gerçekten. Gezince anlıyorsunuz ama bazı şehirler vardır böyle dışarıdan hani duyduğunuzda hani bu kadar güzel olabileceği e, aklınıza gelmiyor.
Doğru.
İşte burası öyle bir şehir zannediyorum.
Bir de bazı şehirler e, bir şeyleriyle ünlüdür. İki şeyleri. Afyonkarahisar'da ünlü olan o kadar çok şey var ki.
Değil mi?
Az önce söylediğim gibi haşhaşı, sucuğu, kaymağı, kirazı. E, kimse mesela şunu bilmez. Türkiye'nin yüzde yirmi beş yumurtasının üreten bir şey olduğunu.
Ya evet, enteresan.
Yumurta fiyatlarının borsasının burada olduğunu. Tüm dünyaya buradan çok ciddi şekilde yumurta ihracatı yaptığımızı. Bunun yanında e, mermeri herkes bilir.
Evet, doğru.
Termali herkes bilir ama bu kadar çok yatak kapasitemizin olduğunu, otellerimizin çok
Evet yani.